sekizde sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Tekrar iyi sabahlar, mutlu sabahlar diliyorum hepinize. Sağlıklı bir gün olsun. Konumuz çok güzel bugün. Fizyoterapistimiz Vedat Ülker şu anda yayın konuğum. Çok önemli konulara değineceğiz. Evet, beden sağlığımız çok mühim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş gördüm, teşekkür ederim.
Ne güzel, e, yine geldiniz, harika. Bugün bize önemli konular anlatacaksınız.
Güzel maketimiz de burada, omurga maketimiz.
Evet. Hemen o zaman başlayalım. Sakroiliak, doğru söyledik değil mi hocam?
Evet, sakroiliak.
Sakroiliak, hı hı. Eklem. Evet, şimdi bize onu anlatacaksınız.
Evet, sakroiliak eklem disfonksiyonlarını anlatacağız.
Disfonksiyonu. Hı hı.
Sakroiliak eklem disfonksiyonu nedir? Önce onu anlatalım. Bu omurgamızın maketi. Boyun, sırt, bel ve leğen kemiklerimiz, kalça eklemlerimiz. Şu gördüğümüz turuncu kemik sakrum.
Sakrum.
Bu beyaz kemikler leğen kemiklerimiz, pelvisimiz.
Hı hı.
Şu turuncuyla beyaz arasındaki bölge sakroiliak eklemlerimiz. Burada çok fazla sorun oluşuyor. Hatta bel ağrılarının en fazla nedeni de sakroiliak eklem disfonksiyonları.
Belde çok büyük bir etki yaratıyor.
Çok büyük bir etki ve çok fazla rahatsızlıkla karıştırılıyor.
Hı hı.
Onları da anlatacağız. Bel fıtığıyla, siyatikle ve diğer kalça sorunlarıyla, bel sorunlarıyla çok karıştırılıyor.
Hı hı. Bel fıtığıyla. Hı hı.
Ama çok bambaşka bir sorun burası.
Peki hocam, bu rahatsızlığın sebepleri nedir ki onu ayırt edebilmemiz için anlayalım. Hani rahatsızlık sebebi.
Çok fazla nedeni var.
Hı hı.
Özellikle bacak bacak üstüne atıyorsa kişi sakroiliak eklem disfonksiyonu oluşabilir.
Ha, sürekli bacak bacak üstüne atmak.
Atmak bir tane nedeni.
Bir.
İkinci nedeni bacak kısalığı.
Bacak kısalığı.
Bacak kısalığı.
Hı hı.
Bazı insanların bacakları bir bacağı doğuştan kısadır. Bu kemiksel bir kısalıksa ona çok fazla yapacak bir şey yok. Ameliyat dışı tedavileri seçeneği yok.
Hı hı.
Ama kalça kemiklerimizden bir tanesi yukarıdaysa veya aşağıdaysa bir bacağımız daha kısa veya daha uzunmuş gibi gözükebilir.
Hı hı.
Bunun tedavisi mümkün. En fazla görülen nedenler de bunlar. Yani çoğu bacak kısalığı tedavi edilebilir. Bu önemli bir neden.
Bu önemli.
Tabii.
Hı hı.
Romatizmal hastalıklar.
Romatizma hastalıklar.
Tabii. En çok neden de ankilozan spondilit. Ankilozan spondilitli hastalarda sakroiliak eklem disfonksiyonları çok fazla görülür. Çok uzun süre oturan kişilerde sakroiliak eklem disfonksiyonları daha fazla görülür. Kimler risk altında?
Çok oturan, o zaman masa başı çalışanlar, özellikle masa başı çalışanlar değil mi?
Hemen herkes. Kesinlikle, kesinlikle.
Ya ev hanımları bir şekilde hareket halindeler sürekli düşünürsek. Ayakta çalışanlar yine bir şekilde hareket halindeler. Mesela mutfak daha hareketsiz bir ortam, mutfakta çalışanlar. Ama mesela nasıl?
Ev hanımları da oturuyor ama. Ev hanımları da oturuyor. Televizyon izliyorlar ve otururken de çoğu zaman yamuk oturuyorlar.
Ee,
Bir tarafa daha fazla ağırlık veriyorlar.
ha evet, bu önemli bir ayrıntı.
Tabii sağına daha fazla oturuyorsa veya soluna daha fazla oturuyorsa veya bacak bacak üstüne atıyorsa
Ya da sürekli yatay konumdaysa gibi.
gibi veya otururken poposunu öne kaydırarak oturuyorsa, biraz daha yaslanır vaziyette oturuyorsa sakroiliak eklem disfonksiyonu görülme ihtimali daha fazla. Çok uzun süre araba kullanan kişilerde de daha fazla görülüyor.
Şoförler o zaman.
Şoförlerde tabii.
Hı hı.
Masa başı oturanlarda, bir bacağı kısa olanlarda, e, hamilelik sonrasında mesela.
Hı hı.
Bu çok önemli bir soru.
Peki nasıl bir belirti hamilelik sonrası?
Yine oraya geleceğiz.
Evet.
Hamilelikte ve hamilelik sonrasında sakroiliak eklem disfonksiyonu çok fazla görülüyor. Sakroiliak eklem disfonksiyonu olan insanlarda şu bölgelerde ağrı oluşur.
Hmm.
Bu ağrı kalçaya yayılabilir, kalçanın biraz daha aşağısına da yayılabilir.
Yani belden kalçaya doğru.
Tabii şu bölgelerde ağrı oluşuyor, kalçaya yayılıyor, biraz daha aşağısına da yayılabilir.
Hı hı.
Kasıklarda da ağrı oluşabiliyor.
Evet, aşağı doğru çeken bir ağrı gibi.
Bu belirtiler nedeniyle insanlar acaba bende bel fıtığı mı var, siyatik mi var, kas sorunu mu var diye de düşünebilir.
Hı hı.
Bunun ayırıcı testleri var.
İşte hanımlar ağrıyı karıştırabilir. Regl ağrısı mı acaba?
Kasık ağrısı da yapıyor çünkü.
Kasık ağrısı.
Kalça ağrısı yapıyor.
Evet, tabii.
Bel bölgesinde de tekrar gösterelim.
Ya aynı bölge.
Önemli bir belirti çünkü. Bu bölgede ağrı oluşması, şu bölgelerde ağrı oluşması bölgede.
Evet. Tam lumbar
Ama bu bel fıtığı değil. Siyatik de değil.
değil.
Kalçada oluşan bir tendinit veya bursit de değil. Bu sakroiliak eklem disfonksiyonu Türkiye'de en fazla ağrı nedeni ne?
Evet.
Ya da en fazla görülen ağrı ne? Baş ağrısı.
Baş ağrısı.
Baş ağrısından sonra doktora başvurma nedenleri arasında en fazla neden bel ağrısı.
İkinci yani. Bir baş, iki bel ağrısı.
İkinci neden, evet, Türkiye'de en fazla görülen ikinci ağrı bel ağrısı.
Hı hı.
Peki bel ağrısının en fazla sık nedeni ne? Sakroiliak eklem disfonksiyonu.
Evet.
Yani literatürü taradım ben. Ortalama bel ağrısının yüzde yirmi beşi ile otuz beşi sakroiliak eklem sorunlarından kaynaklanıyor.
Bu kadar, evet. Hı hı.
Evet, çok önemli bir sorun.
Hı hı.
Ayırıcı testleri var. Hekime gidiyor. Hekim fiziksel muayenesini yapıyor. Gerekirse M R'a gönderiyor. Diğer tetkiklerini yapıyor. Teşhisini koyduktan sonra ilaç vermesi gerekiyorsa veriyor. Şimdi bu bölgelerde iltihap da oluşabiliyor. Antiinflamatuar ilaç vermesi gerekiyorsa hekim onu da verebiliyor.
Hmm. O tehlikeli tabii biraz
İlaç antiinflamatuar kısmı geçtikten sonra sen fizik tedaviye git diyor.
diyor.
Ve fizyoterapiste gönderiyor.
Hı hı.
Ayırıcı testleri var dedik. Bu ödem yapabilir, şişme yapabilir, ağrı yapıyor, hareket sorunu yapıyor.
Ödem de yapabilir tabii.
Kişi uzun süre ayakta duramayabiliyor, uzun süre oturamayabiliyor.
E, bayağı ızdırap verici bir şey o zaman.
Hayat kalitesini çok düşürüyor.
Çok düşürüyor.
Muhakkak tedavi edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Uzun süre yürüyemeyebiliyor, oturamayabiliyor, ayakta duramayabiliyor. Tedavisi mümkün. Bu bölgede bazı özel kaslarımız var, bağlarımız var, sinirlerimiz var. Bu kasları iyi tetkik etmek lazım. Hangi eklemi mobilize edeceğiz?
Hı hı.
Hangi eklemi açacağız? Hangi kası güçlendireceğiz? Hangi kası esneteceğiz? Bunları bilen bir uzman yaptırırsa çok büyük bir vakanın çok büyük kısmı tedavi oluyor ve kalıcı bir şekilde tedavi oluyor. Tekrar nüksetmemesi de kişiye bağlı.
Evet.
Doğru oturuş şeklini öğrenecek, egzersizlerini öğrenecek.
Hı hı.
Yine aynı sıkıntılar baş gösterirse bu sefer şey diyebilir. Ben bunu gördüm, yaşadım.
Aynı belirtiler, tedaviye gittim, fizyoterapiste gittim.
Kendi kendinin doktoru olma gibi.
Te- olabilir sonrasında.
<laughs>
Hareketleri öğrenecek. Manuel terapisini biz yapıyoruz.
Peki o zaman yine bunun altında şu yatmıyor mu Vedat Bey? Hareketsizlik, yanlış duruş, yanlış hareketler, işte çok oturuyor olmak.
Veya yanlış hareketler. Aynen öyle. Romatizmal hastalıklarda kişinin biraz kontrol dışında.
Kontrol dışında.
Romatizmal bir hastalık varsa dediğim gibi ilaçlık veya e, antiinflamatuar ilaçlar da gerekebilir ama yine bu vakalarda da yine egzersizler ve manuel terapi ihtiyacı var. Biz ellerimizle bel, kalça, bacak, hatta belin üst kısımlarında ellerimizle çalışıyoruz. Tıbbi masajlar yapıyoruz, mobilizasyonlar yapıyoruz. Gerekirse manipülasyonlar da yapıyoruz. Bu kalça kemikleri hareket edebiliyor.
Hmm.
Bazen bir tanesi aşağıda, bir tanesi daha yukarıda olabiliyor. Veya bir tanesi biraz daha önde veya bir tanesi biraz daha arkada olabiliyor.
Hı hı.
Bunun testlerini yapıyoruz. Hangi kemik önde, hangi kemik arkada
Siz o testi e, hareket yaptırarak mı değerlendirmesini yapıyorsunuz?
değerlendirmesini yapıyoruz tabii. Tabii hastayı danışanı alıyoruz. Bazı fiziksel testlerimiz var. Onu görüyoruz. Bu kemik önde, bu kemik aşağıda.
Teşhisi koyuyorsunuz.
Teşhisi hekim koyuyor. Biz değerlendirmesini yapıyoruz. Diyoruz ki bunun kasında kısalık var. Bu kemik önde, bu kemik arkada, bu kemik yukarıda, aşağıda tespitini yapıyoruz ve kemikleri düzeltiyoruz ellerimizle. Ve o düzeltmiş hali o şekilde de kalsın diye, bu tekrar bozulmasın diye bu kasların güçlenmesi gerekiyor.
Evet.
Bu kasın esnemesi gerekiyor ve kalıcılığın sağlanması lazım.
Pekiştirme tedavisi. Nasıl kalıcılığının sağlanması gerekiyor peki? Diyelim ki tedaviyi yaptınız.
Evet.
Kişi sağlığına kavuştu. Bundan sonra da artık sağlığını kaybetmek istemiyor.
İstemez kesinlikle.
E, haklı olarak, çünkü yaşam kalitesini geri kazandı. Dolayısıyla şimdi e, ne yapması gerekiyor? Ne öneriyorsunuz hocam?
Şimdi bize geldi, dedim, dedim ya bacak kısalığı olabilir.
Hı hı.
Fonksiyonel bir kısalık bu, hani kemiksel bir kısalık değil.
Hı hı.
Bacak kısalığını düzelttik. Leğen kemiklerini hizaladık. Kuyruk sokumunun üzerindeki bağları, kasları, eklemleri rahat, rahatlattık. Hasta artık rahat yürüyebilir, koşabilir, rahat oturabiliyor, uzun süre ayakta durabiliyor, hiçbir sıkıntısı kalmadı. Ama ağrı olmaması tamamen iyileştiğimiz anlamına gelmez. Bir hafta ağrı yaşamadık, iki hafta yaşamadık, üçüncü hafta tekrar başlıyorsa burada bir tedaviden bahsetmiyoruz. Hastanın uzun süre, yıllar boyu mümkünse kalıcı bir şekilde tedavi olması lazım.
Evet. Hı hı.
Kilo varsa kilo vermesi lazım bu arada. Fazla kilolu insanlarda biraz daha fazla görülüyor bu.
Hı.
Hareketsiz insanlarda da daha fazla görülüyor.
Kilo zaten bütün hastalıklara davetiye çıkartıyor maalesef.
Kilo verecek. Evet, birkaç ay çok güzel egzersizlerimiz var ve herkes yapabiliyor. Şimdi egzersiz kısmında bazı insanlar biraz ön yargılı.
Ya işte ben yapamam.
Ben yapamam.
Hı hı.
Bakıyor cihazlara, ben işte hareket eden insanlara, egzersiz yapanlara bakıyor. Bu hareketleri ben yapamam. Zaten bir sürü ağrım var. Bana farklı bir şey yapın. Zaten manuel terapi yapıyoruz. Orada rahatlar. Gayet seviyorlar manuel terapiyi.
Bana bu olmaz.
<laughs> Bana masaj yapın, onları yapıyoruz zaten.
<laughs>
Onları çok seviyorlar çünkü bir şey yapmıyorlar orada.
Onları seviyorlar çünkü orada kendisi bir eylem yapmıyor.
Uzanıyor, manuel terapiyi biz yapıyoruz, masajı biz yapıyoruz, seviyorlar onu ama egzersiz de yediden yetmişe herkes yapabilir.
Evet.
doksan üç, doksan dört, doksan beş yaşında hastalarım var.
Wow, maşallah.
Onlar dahi çok güzel egzersizler yapıyor, sorunları geçiyor. Ee, hatta şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani tedavisi olan bir şey sonuçta.
Tedavisi mümkün, kalıcı bir tedavisi mümkün, çözümü de çok zor değil.
Evet.
Korkmasınlar, üzmesinler kendini. Bel ağrıları kalıcı bir şekilde tedavi edilebilir. Yeter ki hekim tarafından doğru teşhisini alsın ve doğru uzmanla karşılaşsın, buluşsun.
Evet. Bu da çok mühim tabii.
Kesinlikle öyle.
Şimdi tekrar yine son sorduğum soruyu şöyle bir toparlarsak hocam. Yani diyelim ki tedavimizi olduk, iyiyiz.
Evet.
Bundan sonra bizi nasıl bir hayat bekliyor? Tekrar geri dönmemek için.
Evet.
Sağlığımıza kavuştuk.
Egzersiz ilaçtır.
Evet.
Doğru egzersiz ilaçtır. Doğru egzersizi yapmak için illa bir merkezde olmaya gerek yok. Ama en azından tedavi bitinceye kadar, sağlıklı vücuda kavuşuncaya kadar bir uzman eşliğinde çalışmak önemli.
Evet. Hı hı.
Çalıştık, güçlendik, esnedik, ağrımız geçti, uyuşmamız geçti, karıncalanmamız geçti. Bütün hareketlerimizi rahat bir şekilde yapabilir bir hale geldik. Ben insanlara şunu söylüyorum.
Hı hı.
Mümkünse egzersizi yaşam standardı haline getirin, alışkanlık haline getirin, yemek içmek gibi bir şey olsun hayatınızda.
Hocam yıllardır anlatıyoruz bunu. Yani hayatımızda nasıl her gün su içiyorsak, hani benim için egzersiz, pilates gerçekten bu sudan bir farkı yok.
Bence öyle olmalı ki insan bu şekilde ne kadar genç duruyorsunuz, zindesiniz, flexible, esneksiniz, güçlüsünüz.
Benim için öyle. Çok çok teşekkürler.
İnsan doksan beş yaşında, yüz yaşında dahi esnek, güçlü olabilir, rahat bir şekilde merdiven çıkabilir, rahat yürüyebilir, market poşetlerini taşıyabilir, her aktivitesini bağımsız bir şekilde yapabilir. Burada egzersiz çok büyük önem taşıyor, doğru egzersiz çok büyük önem taşıyor. Kişinin yaşına, kilosuna, rahatsızlığına ve hedeflerine uygun egzersiz programlanması gerekiyor.
Kesinlikle.
E tabii ki siz bir insana çok ağır egzersizler verirseniz, yanlış hareketler yaptırırsanız o kişinin ağrısı artacaktır. Bu demek değildir ki egzersiz zararlıdır.
Doğru. Hı hı.
Kesinlikle değil. Egzersiz çok büyük bir ilaçtır.
Doğru. Doğru egzersiz.
Doğru egzersiz ilaçtır.
Emin ellerde.
Doğru egzersizi kim yaptırabilir? İşin uzmanı yaptırabilir. Bu işin anatomisini bilen, biyomekaniğini bilen, daha önce bu rahatsızlıklarla çalışmış ve başarıya ulaşmış kişiler size yaptıracak ve kesinlikle de kalıcı bir tedavi mümkün oluyor burada.
Hı hı. Bir de bizde şey var hocam biliyorsunuz. Ay işte falanca komşum o ilacı içiyor, bana da iyi gelir. Falanca komşum o hareketi yapıyor, hadi ben de yapayım. Bana da hani toparlarım.
Tüketiyorlar yolları, en son bize geliyorlar.
Ama evet ama işte ondan sonra daha kötüye gidebiliyor.
<laughs> Kötüleşebiliyorlar ki.
E, riskli yani çok riskli değil mi?
O yüzden olaylar hafifken, daha rahat çözülebilirken gelsinler.
Onun altını çizerim.
İşte bekliyor hasta, ağrı kesici kullanıyor.
Evet.
Hekim vermişse kullansın tabii, orada bir şey yok.
Evet.
Kendi bağımsız karar almasın. O komşum kullanmış, teyzem kullanmış, arkadaşım kullanmış, iyi gelmiş, bana da iyi gelecek. E onun rahatsızlığı belki başka bir şey.
Evet. Çok doğru.
Belki senin şekerin var, belki senin tansiyonun var, tiroid problemin var, belki ilaca alerjin var.
Riskli işte. Evet, ilaç konusunda rahat olmayalım lütfen.
Kullanma. O yüzden <laughs>
<laughs> Gerçekten.
çok son dönemlerde güzel gelişmeler yaşanıyor. Artık insanlar biraz daha bilinçlenmeye başladı.
Yaşanıyor.
Doktor kontrolü dışında kesinlikle antibiyotik ve ilaç kullanma, diğer ilaçları almasınlar.
Evet.
Sorunlar hafifken gelsinler ki tedavi süreci de kısa sürsün. Hayatına daha kolay bir şekilde, daha hızlı bir şekilde gitsin. Bekliyor, ağırlaşıyor, kötüleşiyor, bir geliyor bel kilitlenmiş, yürüyemiyor, ayakta duramıyor vesaire. Tabii ki tedavi daha uzun sürüyor ama tedavi yine başarıyla sonuçlanıyor.
Evet. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Vedat Bey.
Siz de öyle. <laughs>
Bekliyorum tekrar sizi.
Her zaman buradayız.
Konularımız derin bizim.
Alıştık artık.
Evet, gerçekten öyle.
<laughs>
Ee, çok teşekkürler. Hanımlar, beyler, sekizde sağlık tüm güzelliğiyle devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.